Bu çocukla uğraştım yeter. Bu arkadaşları çok ezikmiş. Aynı kendisi gibi. Şu kız arkadaşından kurtulayım. Aslında kız arkadaşı bile denemez. Ha ha ha. Mike hastaneden döndü. Sadece kaburgam kırılmış. Yani azıcık kaldım ama yine gidecekmişim ama sana şunu söyleyeceğim. Kısa kes salak çocuk. Ha ha ha. Aa, Zoe'ye geliyor. Güzel. Zoe'nin işi bitecek. Ha ha. Bak niye yoktun? Niye mi? Aa Zoe ve saçın niye öyle? Niye herkes bunu soruyor acaba? Aa, bak Zoe. Sana şunu demeye çalışıyorum. Mike sana neler oluyor? Bak Zoe anlamıyorum. Mike lütfen. Çocuklar Zoe'nin başı dertte. Hemen oraya gitmeliyim. Nasıl gidecektim? Çocuklar. Efendimiz seni yok etmemizi söylüyor. Efendimiz mi? Evet bak. Hassaslıkla ben onu demem. Sadece izleyemem. İzleyemem. Hesaplamaya göre kendini çarpacağız. Çarpmak o zaman da iyi. Eksileceksin. Hatta bölüneceksin. Ah bu kötü işte. Aa havalı nereye gitti? Zoe'nin işini bitirmeye salak. Olamaz. Zoe sana şunu söylemem gerekiyor ki. Sen artık benim modam değilsin. Moda mı? Sen hiç modaya takılmazsın. Sen zeki, iyi bir çocuksun. Ah, affedersin Zoe. Ha ha. O zeki çocuk gitti. Ne demeye çalışıyorsun Mike? Eski Mike gitti. Yerine yeni Mike'lar geldi. Mike. Mike'a ne yaptın? Benim Zoe. Ve artık seninle takılmayacağım. Ama Mike, git buradan Zoe. Kızlara vurulmaz. O yüzden sana vuramam. Olamaz. Anca şöyle de sen dövdün. Dövdün değil mi? Evet. Neden olmasın? Ha ha ha. Ve tamam bunu sen nasıl yaparsın? Yeni Mike'lar geldi Zoe. İpucu. Eski Mike ölecek. Ama Mike. Yeni Mike'lar geldi diyorum sana. Kapa çeneni. Mike. Zoe git buradan. Mike. Bir daha sen sakın ona bulaşma. Ne demeye çalışıyorsun? Kıza bulaştı. Zoe. Bulaşın bal gibi. Tahminim şu. İşini nasıl bitireceğimi buldum. Ne demeye çalışıyorsun? Senin yok edeceğim. Alttan sonra çelme takacağım. Ondan sonra bir yumruk koyacağım. Bayılınca işini bitecek. Ama iyi ki zengin olmuşum. Aa.
Affedersin. Bacağını vurmaya çalışmıştım. Daha yukarısında değil. Yukarısının neresi olduğunu biliyorum. İşini bileceksin artık işte. Ha ha. Çok kötüsün. Evet öyle. Ha ha ha. Bakın çocuklar, beni yok edeceğinizi biliyorum. Konuşamadım. Ve biliyorum, biraz önce söyledim ya, kapı çeneni. Ben zeki değilim. İyimser. İyimser değilim. Havalı havalı. Aslında azıcık havalı. Gerçekten mi? Düşün. Ha, gel olunca çok havalı. Salaklığı kes. Bakın düşünün, kötü olan mı yerimize geçsin? İyilik kazanmasın mı? Sen, bu savaşı senin zekanla, iyi planlarınla kazanabiliriz. Sen iyimserliğinle bazı adamları kandırabiliriz. Havalılığınla, aslında havalı olunca da kalp kırıyorsun. Bazı kız korumaları varsa neden bahsediyorsun? Çok oyun oynuyorum, tamam mı? Onun kazanmasını mı istiyorsunuz? Ben bunlara kana... <laughs> Ağzıma sıkıyorsun. Mike, kaybedeceksin. Çocuklar yardım. Ben bir şey yapamam. Vücudunuz hala kötülük dediğimi. Ben... Beynim, bana ne yaptın? Ben senin komutanınım. Azıcık da boğazım acıdı ama. Limonata bir daha içemeyeceğim. Limonata mı içiyorsun? Kola. Kola sağlığa zararlı. Sen salak. Aa! Bu maçta bu topa böyle vurulur işte. Aa, kaleciye yazık oldu. Ha ha ha. Ha ha ha. Mike onları iyileştirmeye çalışıyor olabilir. Ama ben Mike yenebilecek güce geliyorum. Mike, yenileceksin. Beni bir kez yenemedin. İkincisinde nasıl yeneceksin? Ha ha ha. Olamaz Zoe. Dediklerini duydum Mike. Senin Mike olmadığını biliyordum. Mike asla böyle şey yapmaz. Ama bak Zoe. Tamam biliyorsun. Ama hala senden nefret ediyorum. Mike, benimle dalga geçme. O Mike'ı asla kazanamayacaksın. Kazanmak mı? Bu bir ölüm kalım yarışması Zoe. Ve Mike'ı zaten kaybediyorsun. Şu vakte kadar. Saatime göre. Saat mi takıyordun? Tabii. Kötü adamlar hep hazırlıklıdır. Hiç duymadın mı? Ha. Saatime göre Mike'ın sadece 3,5 günü var. Kaldı mı? Nasıl? Kötülük asla pes etmez. Asla.